Ben Melike Eslem Aksu. Bu sene Y K S'ye girdim. bin yüz yetmiş iki sayısal derecesi yaptım. Şu anda İTÜ'de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde siber güvenlik mühendisliğine yerleştim. Bu sistem gerçekten çok işime yaradı. Hem koçlukta bireysel olarak program yapılması, konuşmamız vesaire. Hem özel derslerde hocalar daha benim hızıma göre, benim eksiğime göre anlatmaları. Hem de kütüphanede rahat bir şekilde çalışma ortamının olması, hem arkadaşlıklar edinmem, hem de hocalara yine yakın olmak, bunlar bana fayda sağladı. Koçlukları ben hafta sonları kursa geldiğimde hocayla görüşme şeklinde yapıyorduk. İşte öncelikle artık geçen hafta ne yaptıysam onların konuşması ya da eksik bir dersim varsa ya da kendime gördüğüm bir eksiğim ya da bunu yapmasam olur dediğim şeyler varsa onları hocayla konuşuyorduk. Daha sonra işte ilerleyen süreçte ne yapmamız gerektiğini vesaire konuşup bir sonraki haftanın hem özel derslerini ayarlıyorduk hem çalışmam gereken konularını ayarlıyorduk. Özel derslerde gün içerisinde farklı farklı saatlerde olması, hani onu da bir tık kendim ayarlayabiliyor olmam iyiydi. Öğretmenlerin kalitesi de güzeldi. Birkaç tane öğretmen tercih seçeneğimin olması, onların arasında kendime göre seçim yapabiliyor olmam güzeldi. Ders içerisinde de birebir olunca hocaların benim seviyeme göre ilerlemesi, benim bildiğim bilmediğim şeyleri anlayıp ona göre devam etmesi güzeldi. Ayrıca birebir olunca soru sorma şeyim de daha rahat oluyor ders içerisinde. O da memnun kaldığım şeylerden birisi. Yani aklıma takılan soruları sorabiliyordum. Çok sayı olarak hatırlamıyorum tabii ki ama her hafta çözüyordum. Bir ya da bir tane T Y T, bir tane A Y T başlarda zaten çözüyordum. Sonra günlüklere başladım son aylarda. Tam sayı olarak bilmiyorum ama bayağı çözüyordum. Kütüphanede bir değişiklik yapmıştım mesela memnun kalmadığım için bir yerden. O değişiklikten sonra çok mutluydum bulunduğum ortamdan. Hem yakın arkadaşlarım vardı çevremde, hem ders çalışabiliyorduk hep birlikte. Bir sorum olduğunda bazen onlarla danışabiliyordum. Tüm süreç içerisinde bana kattıkları için tüm hocalarıma çok teşekkür ederim. Sorularımı dinledikleri için, benimle konuştukları için. Dersflix gerçekten çok derece yapmama yardımcı oldu. Teşekkür ederim.